Elhamdülillah Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi sahbihi ecma'in. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Yu'ta yevmel kıyameti bi şehri Ramazane. Kıyamet günü olduğu zaman Ramazan ayı getirilir. Ve nâsı fil mevkihi feyekulûne, insanların gözü önüne Ramazan-ı Şerif ayı getirilir. İnsanlar Ramazan-ı Şerif ayına bakarlar. Men hâzâ nebiyyun, yani öyle bir mükemmel bir güzellikte ki derler ki men hâzâ, bu kimdir? Nebi midir? Bir peygamber midir? Bak Ramazan'ı görüyorlar, o kadar güzel, o kadar muhteşem bir varlık ki men hâzâ nebiyyun, bu peygamber midir? Nebi midir? Ev rasulun veya rasul mudur? Em melekun veya bir melek midir? Bu kimdir? Bu kadar güzel. Ma ra'ayna mithre hâzâ ve la mithre cemalihi. Biz daha önceden böyle bir güzel bir şey, ne de bu cemalinin bu kadar güzel bir varlık biz daha önceden görmedik derler. Öyle muhteşem. Ve husni, çok güzel bir şey yani. Çok güzel. Feyekûle beyne yedeyl cebbar celle celaluhu, Cabbar Teala'nın, Allahu Teala'nın huzurunda Ramazan-ı Şerif ayı getirilir, durdurulur. Feyekûle men kâne lehu kıbele hakkun felyekum. Benden taraf bir hakkı ve alacağı olan kalksın, gelsin, alsın diyor Ramazan. Benden bir hakkı olan, alacağı olan. Bunun üzerine insanlar sen kimsin ki doğu ile batı arasını pırıl pırıl aydınlatmaktasın derler. Derken o kendilerine gösterdikleri hürmet nispetinde onlardan kimine bir dal verir de kendisine bir aylık mesafeyi aydınlatır. Ramazan-ı Şerif şimdi onlar, insanlar buna ne kadar değer vermişler. Ramazan-ı Şerif onlara şimdi bir dal veriyor ve bir aylık mesafeyi aydınlatıyor. Kimine bir dal veriyor, bir haftalık mesafeyi aydınlatıyor. Kimine bir dal veriyor, sadece ayakların dibini anca zar zor aydınlatıyor. Yani değer vermemişler. Değer verenler müthiş bir aydınlık, bir aylık mesafeyi aydınlatıyor. Biraz daha değer verenler bir haftalık mesafeyi, çok az değer ver, ayakların ucunu anca aydınlatıyor. Parlatır. Diğerininki de bir günlük, diğerinin ise ayakların bastığı yere anca gösterebilir diyor. Artık isteyen ona tazim etsin. Dileyen ise hürmet etmesin de nurların dağıtımı sırasında kendisinde isabet edecek olan hasret ve nedamet azabı kendisine tattırılsın. Hasret azabı, nedamet azabı. Ben nasıl bu Ramazan-ı Şerif'i tutamadım? Nasıl böyle bir mükafatı, böyle bir saltanatı, böyle bir güzelliği kaçırdım elimden kıyamet günü. Hasret ve nedamet azabı kendisine tattırılsın. Onun için kıymetli Müslümanlar, Ramazan-ı Şerif'e değer vereceğiz, kıymet vereceğiz. Onun karşılığını da ahirette inşallahu teala alacağız. Kaynak Ebu'l Feraç İbnül Cevzi Bostanul Arif'in Bostanul Vaiz'in sayfa 320.